Merhaba arkadaşlar. Bugün cpanel üzerinde Yandex maillerinin ayarlarının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Bunun için cPanel'imizi açtık. Benim mevcut olan bir domainim üzerinden yapacağız bunu. Öncelikli olarak panel üzerinden sonra editör linkini tıkladık. Sağ tarafta Manager ya da Türkçesi de şu anda mevcut olan kısımda yönet linkine bastım. Şurada CNC kursu web sayfam için ayarlayacağım. Şu anda cnckursu.com MX ayarları üzerinden benim ayarlarımı yapmam gerekiyor. Düzenle butonuna basıyorum. Öncelik değerini burada 10 yapıyorum. 10 olarak düzelttim. Altta hedef yer kısmına da mx.yandex.net yazıyorum. Kaydediyorum. Tabii işlemimiz bitmedi. Buradan tekrar panelimize dönüş yapalım. E-posta penceresi içerisinde e-posta yönlendirmesi var. Buraya tıklıyorum. Mutlaka uzaktan mail ayarlarını seçili olması lazım. Bunu da seçiyorum. Uzaktan mail Exchanger diye olan kısmı seçiyorum. Değiştir butonuna basıyorum. Ayarlarımızı yaptık. Yalnız ayarlarımızın aktif olabilmesi için 2 saat ile 12 saat arasında bir süreç gerekiyor bazen. Bu 2 saatten önce de olabiliyor ama en azından böyle bir beklenti içerisinde olalım biz. Maillerimizin çalışır olduğunu göreceğiz. Bazen mail ayarlar yapılırken Yandex panel üzerinden de yapılabiliyor ama en kolay yöntemi bu. Bunun aktif olabilmesi için mutlaka DNS ayarlarının şu anda işlem yaptığım sunucu üzerinde yapılmış olması lazım. Yani benim şuraya geleyim. İşte sunucu.com.tr üzerinden domeni çalıştırıyorum. E-postaları da bu sunucu üzerinden çalıştırıyorum. Benim bu yaptığım ayarların aktif olabilmesi için mutlaka şu anda domaini kullanmış olduğum, hesabı kullanmış olduğum sunucuya DNS ayarlarının yapılmış olması lazım ki aktif olabilsin. Başka türlü de yapılabilir. Yandex üzerinden de çalışabilir ama o zaman bütün işlemler değişiyor. Başka bir program üzerinde tekrar görüşeceğiz sizinle. Şimdilik kolay gelsin.